Çerkez kızları.
Aslında Çerkes kızları kendi toplumundaki insanlarla evlendiklerinde bu sorunları yaşamıyorlar. Zaten çocukluklarından, yetişme tarzlarından kaynaklanan, annelerinden, ablalarından gördükleri örneklerden ve yetişme tarzından dolayı zaten kendi toplumundaki insanlarla, kendi Çerkes halkından birileriyle evlendiklerinde böyle sorunlar yaşamıyorlar.
Alışmış oluyor.
Herkes kuralını şeyini biliyor.
Yani bize çok normal geliyor.
Evet.
Yani bu yaşam şekli bize çok normal.
Yerine
Tam tersine farklı bir kültürden bir insanla evlendiğimizde Çerkes kızlarımız bu kültüre adapte olmakta daha da zorlanıyorlar. Tabii ki diğer kültürlerden gelen insanlar bizim Çerkes adetlerimizi yapmakta zorlanıyorlar ama biz yetişme tarzımızdan dolayı bunları yaşarken çok normal yaşıyoruz. Bu bize çok hoş, yani bunu yapmadığımız zaman, bu kurallara uymadığımız zaman biz kendimizi çok huzursuz ve tabir caizse terbiyesiz hissediyoruz.
Rahatsız.
Rahatsız hissediyoruz. Yani hani bu bizim aldığımız terbiyedir, bu bizim aldığımız, öğrendiğimiz kültürdür, adettir. Bunun yapılması zorunludur, yapılması zaten yaşam şeklimizin içindedir diye düşünüyoruz. Bizler, bizim Çerkes kızlarımız kendi toplumundaki insanlarla evlendiğinde zorlanmıyorlar. Hani o Çerkes kızı ol ama Çerkes gelini olma derken bir başka toplumun insanları için söyleniyor aslında bu.
İşte kız al da kız verme.
Evet, kızlarımız,
Tabii gelinler severek yaptığı için yani zor gelmiyor.
Tabii.
Severek yapıyor.
Ömer
Yetişme tarzı
O biliyor zaten, o işi o.
abimizin de biraz önce bahsettiği gibi biz kültür olarak çocukluktan itibaren çok böyle özgüvenli, sosyal, aktif insanlar olduğumuz için bizim çocuklarımız ve gençlerimiz gençliklerini ve çocuklarını yaşarlarken çok özgür yaşarlar. Özgür derken de yalnız yani bu hani kız erkek ilişkilerimiz çok rahattır. Çok birlikte hareket ederler, birlikte bir yerlere giderler ama çok keskin sınırlarımız, çizgilerimiz de vardır. Bu keskin sınırlarımızı, çizgilerimize zaten dayanmaz hiç kimse. O sınırlara ulaşmaz kimse zaten. Yani kızlarımız da erkeklerimiz de hadlerini bilirler.
Tabii.
Nerede duracaklarını bilirler. Ve bizim kültürümüzde şöyle bir şey vardır. Bizler de aynı durumu yaşadık. Bizden sonraki gelen nesil de bunu yaşayacak. Bir kızımız bir düğüne gideceği zaman onun mutlaka yanında bir Çerkes delikanlısı, bir gencimiz olmak zorunda. Onu korumak amacıyla değil. Zaten Çerkes kızları nerede nasıl davranacaklarını bilirler dediğimizde de hani ona eşlik etmesi amacıyla bir erkek verilir. Onunla birlikte gider. Gecenin saat kaçı olursa veya ertesi gün veya o günün saat kaç olursa olsun aileden teslim alınır, aileye teslim edilir. Eşlik etmek adına, korumak adına değil. Zaten hepimiz bu kültürün içerisinde son derece sosyal, son derece özgüvenli yetişmiş insanlarızdır. Yani birlikte hareket etmek bizim kendi kültürümüzde olan bir şeydir. Gençlerimiz çok rahat birlikte bir organizasyon yaparlar. Ömer abinin biraz önce söylediği gibi derneğimizde de bunlar vardır. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yönetim kurulumuz, yönetim kurulumuzda başkanımız bizim liderimizdir, temeltemizdir. Gençlik kollarının başkanı gençlerin temeltesidir. Kadın kollarımızın başkanı kadınlarımızın temeltesidir. Bunun yaşı ne olursa olsun hiç önemli değil. Orada başkan olarak seçildiyse eğer O niteliklere sahip kişidir. O grubu temsil edebilecek niteliklere sahiptir. O grubu götürebilecek niteliklere sahiptir. O grubun başkanı odur ve onun arkasında diğerleri o yola yolda yoldaşlık ederler.
Tabi olur tabii.
Bizde Çerkes bayanları çok önemlidir. Kadınlarımız çok önemlidir bizde. Kadınlar bizim hiçbir zaman iki adım arkamızda değillerdir. Kadınlarımızla birlikte hareket ederiz. Biz dernek yönetimlerini seçerken 7 kişilik yönetim kurulunun en az 3'ü bayan olacak şartı vardır bizde. Bizler bayanlar, başkanımız erkekse başkan yardımcımız bayandır. Mutlaka bayanların sözü geçer bizde. Bizde anne çok değerlidir, çok önemlidir. Çünkü anne geleceğin aile babalarını yetiştirecektir. Geleceğin annelerini yetiştirecektir. Bu eğitim, bu kültür anneden geçer ilk önce. Okul öncesi eğitimden önce de anne eğitimi gerekir. Yani bizim için o yüzden anne çok değerlidir, kadın çok değerlidir. O kadının yetiştirdiği, o annenin yetiştirdiği insanlar geleceğin liderleridir düşüncesiyle biz her zaman annelerimize çok değer veririz, kadınlarımıza çok değer veririz. Biz hiçbir zaman dernekte kendimize ikinci sınıf demeyeyim de geri planda kalmış cinsler olarak hissetmeyiz kendimize.
Birbirini tamamlayan.
Evet, biz derneklerimizde şu pankartı hiçbir zaman elimize almayız. Kadına şiddet hayır, kadına şiddete hayır demeyiz biz. Bizde şiddet yoktur.
Evet, şimdi onu diyecektim. Belki töre cinayeti diye bir şey
Hayır, bizde...
Hayır, erkeğin hakimiyetini zedelemeden onu arkasından yönetir bizim
hiçbir zaman öyle bir
Evet.
kadınlarımız.
Evet.
Yani göya hakimiyet erkekte gözükür ama esas onu arkada yöneten bayanlarımızdır yani.
Hı hı. Evet. Kesinlikle bizim köylerimizde namus davaları hiçbir zaman olmaz. Bizim Çerkes milletinde böyle davalar olmaz. Çerkes milletinde bu tür şeyler olmaz. Bizler de bu sınırlar, biraz önce Ömer abi söylediği gibi habze dediğimiz, ayıp dediğimiz, bizde ayıp çok önemlidir. Bizde kuraldır bu ayıp. Bu ayıbı işleyen toplumdan uzaklaştırılır zaten. Bu ayıp kime karşı işlenirse işlensin. Hele ki kadına karşı işlendiyse zaten toplumda hiçbir zaman yeri yoktur. Bizim ona ayrı bir ceza vermemize gerek yok. Biz toplumdan zaten uzaklaştırdığımızda ona en büyük cezayı vermiş oluyoruz.
Evet. Türkmenlerde düşkün ilan etme gibi değil mi?
Tabii.
Evet.
Alevlerde.
Alevlerde o.
Tabii burada müsaade ederseniz bakın çok ilginçtir. Çerkezler buna binlerce sene önce çocuğun daha fizik olarak yetişmesine çok ilginç şeyler keşfetmişler. Biz Kafkasya'ya gittiğimizde 1000 sene önce, 1200 sene önce ormanların elma ile armutla aşıladıklarını gördük. Halen orada mevcuttur. Daha dünyada yokken. İki, Çerkez beşiklerini bilmem hiç gördünüz mü ama beşiklerin altı düz değildir bizim. Hafif böyle daire, yarım daireye benzer. Çünkü daha bebek büyürken şapka giydirilir. Orada sallandığı için Bizde sivri kafalı pek çocuk olmaz bakın. Kepçe kulaklı insan olmaz pek. Bak ta o zamanlar keşfedilmiş bu. Çok ilginç. Mesela yine biz oraya gittiğimizde bizim çok ninelerimiz falan kullanırlardı. Böyle mesela ilginç bir giysi var. Genç kızlarımıza giydirilir. Yandan böyle deri bağcıklarla. Genç kız büyüme aşamasında hadi bizde hep ayıptır böyle hep eğilir ya. Kambur kalmasın diye o yelek giydirilmiş.
Evet.
Dik durmasını yani böyle fiziki olarak da büyürken güzel büyümesi sağlamış. Bakın duruş çok önemli yani.
Duruş çok önemlidir bizde.
Tabii şimdi o folklora da yansıyor duruş zaten hani şey.
Tabii. Yani hani dedik ya çok yüksek insani değerler.
Zarafet.
Tabii, tabii.
Evet.
Küçük bir aramız olacak. Devam edeceğiz tekrar. Hatta bunun gençlerimiz de var.
Evet.
Stüdyomuzda onlar da bize katkıda bulunacak.
Hı hı.
Değerli hocam, özellikle Balıkesir'e geliş tarihçesiyle ilgili çok değerli bilgiler verdiniz bize. Sizin bugün programımız oldukça yoğun.
Başka işim daha var.
Programımızın 3. bölümünde siz olmayacaksınız. İnşallah haftaya görüşmek ümidiyle diyelim.
İnşallah.
Kısa bir reklam arasının ardından biz izleyicilerimize devam edelim.
Tabii.
Güzel bir gösteriyle birlikte olduk. Zaten müziği de dans da bence dünyada eşsiz örneklerden bir tanesi. Hani halk dansları anlamında da, müzik anlamında da. Hani zaten bu tip şeyler aslında bir kültürün temellerini gösteriyor değil mi? Hani giyim tarzı, müziği vesaire baktığınız zaman o kültürün derinliğini ve zenginliğini görebiliyorsunuz.
Tabii şimdi Kafkas bölgesinde sürekli savaşların olması nedeniyle şimdi oyunların çıkışları var. Giysilerin çıkışları var. Yani bugün biz mesela bir Çerkez K dediğimiz şu elbisenin gördüğünüz gibi her an savaşa hazır şekilde fişeklikleri, giyim kuşam, ata binerken rahat olsun diye. Mesela çizmeler aynı zamanda o dağlık bölgede hareketleri kolaylaştırma açısından o şekilde. Mesela kızlarımızın oyunları vesairelerin hepsinin her figürün, her şeyin bir anlamı var.
Yani gördüğünüz gibi bizde oyunlarda hiçbir zaman arkası dönerek erkeğe şey yapılamaz. Gördüğünüz gibi yani. Hep erkeğin de yüzü hep kıza doğru dönük olur. Mesela el kaldırılan yönlendirir vesaire. Yani hepsi bir tarzdır. Ve Kafkasya'da sürekli savaş olduğu zaman bunlar bir eğlence olarak da sürekli gençler savaşa hazır bir vaziyette tutulduğu için şimdiki tabii televizyon yok vesaire yok. Gençler aralarında eğlence yaparlar. Tabii çok değişik oyunlarımız var. Yani büyüklerin oynadılar, sadece kızların dansları var, gençlerin dansları var. Her biri çok farklı tabii. Yani kültürümüz o kadar zengin ki tabii biz ancak burada bir kısmını ancak sergileyebildik tabii.
Evet.
Yani
Dernekte bu folklor anlamında da var mı çalışmalar?
tabii çalışmalarımız var. Tabii o konuda isterseniz başkanımız ya da Sevinç Hanım daha çok bilgi verebilir.
30
Tabii yani şimdi minikler ekibi olarak geçiyor. Bir de büyükler de gençler ekiplerimiz çalışıyor. 7-13 yaş grubu küçükler, diğerleri daha büyük 14 ve yukarısı büyükler olarak çalışmalarımız sürüyor. Bunun yanında bizim kendi müzik aletimiz akordiyonun çalanların daha çoğalması, gençlere öğretilmesi açısından bir 4 minik çocuklarımıza da akordeon da öğretiyoruz. Bu kültürümüzün içinde. Tabii bu ekipten çalışmalardan sorumlu arkadaşımız Sevinç Hanım. Miniklerin genelde organizesini yapan kendisi.
Dernek faaliyetlerimizin içerisinde her zaman söylediğimiz gibi folklor mutlaka var zaten. Ama biz özellikle miniklerimizin üzerinde duruyoruz. Çünkü minikler 7 yaşından itibaren bizim ekibimizin alt elemanları olarak başlarlar. Daha sonra da gördüğünüz arkadaşlarımız gibi ya akordiyoncularımız ya oyuncularımız olarak da büyükler ekibimize transfer olurlar. Şu anda 30 kişilik minikler ekibimiz var. 15 çift olmak üzere 30 kişilik minikler ekibimiz var. Cumartesi günleri saat 2'de Gençlik İl Müdürlüğü'nde çalışmalarımız 2 ve 4 arası. Büyükler ekibimizde cumartesi günleri öğleden sonra yine var. Şu anda üniversitenin tatil olmasından dolayı tatildeler üniversiteli arkadaşlarımız, büyükler ekibimiz. Ama minikler ekibimiz Şubat tatilinde de devam edecekler. Bunlar 4 yıldır 5 yıldır devam eden miniklerimiz de var. Bu sene başlayan miniklerimiz de var. Bunların her yaş grubuna ve her grubun başlama zamanına göre farklı farklı eğitimler alıyorlar. Şu anda Güney Marmara şölenimiz var. Bizim bütün Marmara bölgesindeki Çerkeslerin, daha doğrusu Türkiye'deki 7 bölgenin Çerkeslerini 7'ye bölerek 7 bölgede etnik faaliyetler yapıyoruz. Bu faaliyetlerimizi her dernek kendi yıl içerisinde yaptığı aktivitelerle katılıyor. Bizler de minikler ekibi ve büyükler ekibi olarak katılıyoruz. Her dönem bir minikler ekibi ve bir büyükler ekibi artı bir de müzik grubu olarak katılıyoruz. Bizim oyunlarımız önemli olduğu kadar müziklerimiz de önemli. Çünkü oyun oynamasını öğrettiğimiz gibi müzik çalmasını da öğretmemiz gerekiyor ki buna eşlik edecek insanların da olması gerekiyor. Aynı düzende Müzik gruplarımız da var. Bizler Güney Marmara Şöleni'ne yaklaşık 10.000 kişinin katıldığı bir program. Minikler ekibimiz ve büyükler ekibimiz olarak müzik grubu olarak katılıyoruz. Bütün Balıkesir'deki dernek çatısı altında, daha doğrusu tüzüğümüz gereği anne veya babanın Çerkes olması, derneğimizin üyesi olması kaydıyla minikler ekibimiz var. Büyükler ekibimiz de aynı şekilde. Minikler ekibimiz Balıkesir'de yaşayan kişilere olmak durumunda kalıyor yaşlarından dolayı. Dışarıdan gelen üniversiteli çocuklarımız, üniversiteli arkadaşlarımız dernek çatısı altında buluşuyorlar. Dernek çatısı altında kendilerine yakın buldukları sosyal faaliyetin içerisine giriyorlar. Genelde de folklor oluyor tabii ki, daha görsel, daha gözü dolduran, göze hoş gelen olduğu için. Ama bunların yanı sıra tiyatro gruplarımız da var. Yani sadece folklor değil. Fakat bizim en büyük sorunumuz, dernek olarak yaşadığımız en büyük sorunumuz salonumuz yeterli olmuyor. 30 kişilik bir grup dediğinizde 30 kişilik bir grubun iyi bir çalışma salonu olması gerekiyor. Salonda sıkıntı yaşıyoruz. Fakat bu sene bu sorunumuzu Gençlik İl Müdürlüğü yardımcı olarak bize çözdü. Biz Gençlik İl Müdürlüğü'nün bir salonunda çalışmamızı yapıyoruz, aynalı salonda. Gerçekten profesyonel denebilecek kapasiteli bir ekibimiz var. Bu ekibi de biz daha iyi şartlara götürebilmek için daha iyi şartlarda çalıştırmamız gerekiyor. Bu anlamda bize Gençlik İl Müdürlüğü bu sene destek verdi. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Minikler ekibimize katılmayan Balıkesir'de Çerkes ailelerimiz varsa çocuklarını yazdırmalarını istiyoruz. Biz sadece oyun oynamayı öğretmiyoruz. Aynı zamanda adetlerimizi, kültürümüzü yaşatmamız gereken şeyleri de öğretiyoruz. Bu anlamda bütün miniklerimizin dernek